Demek bana ya tulumu dedi. Seni gidi asosyal orospu çocuk. Garip. Garip. Enteresan.
Wunderbar nine, baby nine, manitan.
Reus göt nerelerdesin lan sen?
Ebonivon aşıda.
Vay amına koyayım, nerelerdeydi bu yavşakta bak özletti kendini.
Taliban, viski sek, üstü lime, ne dediysem yaptım lan. Viski bitti getir wine, gece club tavuk lime, manitayla uzanır.
Getir lay. Klay. Paralarımız.
Ben Türkiye'deyim. Bu mesajı mülteci istilasında dünyanın dört bir yanında saklanan ve hayatta kalan tüm Türk vatandaşlarına gönderiyorum. Bu çağrıma yanıt verin. Biz buradayız ve sizi bekliyoruz.
Garip ya. Garip. Eleman harbiden garip. Gel bir mercimek çorbası içireyim sana, ağzındaki dişleri çıkartıp bir ya.
Bana yalan söyleme. Bana yalan söyleme, seni tokat manyağı yaparım bak ha.
Rıza baba. Rıza baba orada mısın Rıza baba?
Yaralanmış galiba.
İn aşağıya. Salih aşağı in.
Ses versene Allah'ın cezası. Hüsnü! Allah Rıza baba. Baba. Baba.
Salih!
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Hadi hadi.
Belgeler abi. Ülkeden siktir olup gidebilirsin. Notunu verdim ilk isimden. At.
Ver. Ver ışığını kim ver. Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik. Ne yaptık ne ettik? Keman çaldık yok, zurna çaldık yok. Ne çalalım be?
Yemek geldi yemek. Uyandırdık uyanmadın, en son yemek getireyim dedim ağzına. Yemek geldi.
Oğlum Ayberk var ya. Güzel olmuş. Reus özledim seni de kardeşim benim. Böyle uzun uzun aralar verme. Kendini hatırlat arada sırada. Bir tane bile atsan bir şey at. Unutturma.
Ebo, Sercan. Onlar böyle kızlarla karşılıklı dans ediyordu da ben yok dedim hani. Bizimkilerle beraber dans ettim.
Senin amına koyarım. Senin o elinden fındığını alırım. Tamam mı? Sincap beni ben falan yaptığın sırada önüne çıkarım senin. Buz gibi kesilirim böyle önüne. Bak ne diyor? Bak ne diyor?
Ebo var ya anne.
Bana mı? Bana?
Bunun bak bu pezevengin İstanbul'a geldiği ilk gün memesinin ucunu tuttum böyle bağırıyordu böyle "Eee" diye saatler boyunca yalvardı bırakmam için. Bunlar var ya yayında kral vezir oynuyorlar da gerçeğe geldim mi var ya muhallebi muhallebi bu amcıklar. Ayıp ettin ayıp. Ayıp ettin bana sincap. Bana çok büyük ayıp ettin. Sana bedelini ödeteceğim lan.
They're laughing at you. They think you're weak. Show them 11. Show them.
Asker! Odaklan asker, odaklan. İşte böyle, işte böyle oğlum. Neymiş ya sabahtan akşama kadar gülüp eğlenecekler. Keyif yapacaklar. Senin kol göğüs antrenmanın var. Kalk siktir git basacaksın. Ya bu ne? Hangisini açacağım? Yanlış mı? Ha, bunu. Oğlum yanlış edit çıkıyor. Bak bu var ya bak. Şu Reddit'e var ağzına sıçayım ya. Buraya tıklıyorum bak ben bu edit çıkıyor. Bu mu doğrusu yoksa?
Çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.
E burası bu nasıl bir edit ya kanka? Hoş geldin bu arada. Ben de kafamla birlikte uyumlayamadım o yüzden. Kanka bana edit yapmayın artık. Vallahi bak oğlum komik şeyler atın şuraya kanka bak harbi. İlk denemem. Çok güzel olmuş bu arada. Bismillahirrahmanirrahim deyip çekici havaya fırlatıp uçan Ebonivon.
Vallahi de çekmedim. Niye gerginsin spor yaptın hayırdır? Abi.
Keyif artık. Afiyet kardeşim benim, afiyet. Doğum günü kutlu olsun abim. Eyvallah kardeşim benim. Teşekkür ederim. Geçmiş doğum günümü kutladığın için teşekkür ederim.
Eyvallah eyvallah paşa. Bugün eşeği de taşıdık. Evine çıktı artık. Artık eşyaları falan olacak. Kendi evinde yaşayacak Hobbitemo kardeşimiz. Şimdi geldik.